Kıymetli arkadaşlar, arkadaşlarımız hocam yaprak testler, konu kavrama testleri, içeriklerini görebilir miyiz diyenler var. Onlar için böyle bir çözüm hazırladık. Biz bu soru çalışmalarından arkadaşlar yüzlerce paylaşıyoruz. Şu anda e, ivme kazanmaya başladık. Deneme sınavları yayınlıyoruz. Yaprak testler, konu kavrama testleri. Bunlar ilerleyen süreçte daha da hızlanarak devam edecek. Birinci sorumuz, rivayet tefsiri ilk baş, bakışta müelliflerinden bağımsız denebilecek ölçüde nesnellik görüntüsü verirler. Çünkü bu eserlerin müellifleri çoğunlukla Hazreti Peygamber, sahabe ve tabiine nispet edilen görüşleri aktarırlar. Fakat rivayete dayalı görüşleri ve yorumları gelişigüzel aktarmak yerine bunları senet ve muhteva açısından seçmeye ve değerlendirmeye tabi tutarlar. Bu parçada rivayet tefsiri ile ilgili aşağıdakilerden hangisine dikkat çekilmektedir? Güzel bir soru. Önemli bir soru. Arkadaşlar, sorumuzda rivayet tefsirinin genel kalıbı verilmiş. Fakat rivayete dayalı görüşleri ve yorumları gelişigüzel aktarmak yerine bunları senet ve muhteva açısından seçmek, değerlendirmek bir dirayet işidir aynı zamanda. Dirayet tefsiri olma özelliğini de içinde barındıran bir cümle kullanmış. Sorumuzun doğru cevabı B şıkkı. İkinci sorumuz. Şimdi her insan gibi müfessirlerin de müntesip olduğu bir grup veya düşünce sistemi mevcuttur. Dolayısıyla Kur'an'ı tefsir ederken bunlardan bağımsız olması kolay değil arkadaşlar. Sonuçta bağlı bulunduğu bir mes- mezhep var, bağlı bulunduğu bir görüş var. O görüşten kolay kolay kopamayabilir. Onlar insanları doğru yola iletmek, Kur'an'ın modern bilimlerle ve çağdaş gelişmelerle uyumlu olduğunu göstermek veya bağlı bulunduğu grubun görüşünü öne çıkartmak gibi sebeplerle ayetleri bağlamından kopararak yorumlayabilirler. Bundan kaçınmak için yapılması gereken diyor, Kur'an'ı kendi bütünü içerisinde nazil olduğu ortamı ve bu ortama şahit olan kişilerin bilgi ve görüşlerini merkeze alarak tefsir etmek. Bu ifadeleri kullanan bir kişinin aşağıdaki tefsir türlerinden hangisini savunduğu söylenebilir? Yani diyor ki, müfessir diyor, hangi tefsir, e, gruba bağlı, hangi mezhebe bağlı, o mezhebi övüyor mu? Aslında bir nevi dirayet tefsirini de zımmen eleştiriyor yani. Ve diyor ki, Kur'an'ı kendi bütünü içerisinde nazil olduğu ortamı ve bu ortama şahit olan kişilerin bilgi ve görüşlerini merkeze almam gerekiyorsa rivayete esas almam gerektiğini söylüyor. Güzel bir soru. üç.
Şimdi dirayet tefsiri sadece rivayetler kullanılarak yapılan bir tefsir yaklaşımı olmayıp dil, edebiyat ve çeşitli bilgilere dayanılarak yapılan bir tefsirdir. Buna göre aşağıdakilerden hangisinin dirayet tefsirinin ortaya çıkış sebeplerinden biri olduğu söylenemez? Dirayet tefsiri hangi sebeplerden dolayı ortaya çıkıyor arkadaşlar? İslam coğrafyasının fetihler neticesinde genişlemesi sonucunda ortaya çıkan soru ve sorunlar. Soru ve sorunlar. Mezheplerin ve felsefi fikirlerin ortaya çıkışı. Hazreti Muhammed'e müracaat etme imkanının ortadan kalkması, tabii ben ne yapacağım? Kendime bir dirayet etmem lazım. Siyasi ihtilafların artması, bunlar dirayet tefsirinin ortaya çıkışında etkenken değerli hocalarım, Kur'an-ı Kerim'i günlük tartışmalardan uzak tutmak, e, tutulmak, uzak tutamazsın. Çünkü günlük tartışmalarda Kur'an-ı Kerim'e müracaat edilmesi gerekiyorsa dirayet yoluyla müracaat ederim. Niye uzak tutayım ki? C şıkkı. Bu parçada aşağıdakilerden hangisi anlatılmaktadır diyor. Bakalım sahabe herhangi bir meseleyi her, sahabe herhangi bir mesele karşılaştığında, herhangi bir problemle karşılaştığında, herhangi bir sorunla karşılaştığında, herhangi bir sıkıntıyla karşılaştığında arkadaşlar ne yapıyordu? Sahabenin yöntemi neydi? Sahabe herhangi bir problemle karşılaşıyorsa Hazreti Muhammed'e başvuruyordu, çözüme kavuşturuyordu. Ya Resulallah, ben bu konuyu anlamadım. Nasıl? Bu konunun, bu burada ne demek istiyor? Çözüme Allah Resulü ile ulaşıyordu. Ancak İslam coğrafyasının genişlemesiyle birlikte hadiselerin, felsefi fikirlerin, mezheplerin ortaya çıkması, ayetlerin yorumlanmasının gerektirdiği ahkam ayetler özellikle. Böylelikle Kur'an yorumunda rivayet kaynakları yanında rey ve içtihada yer verildiyse, ilhadi tefsir Kur'an-ı Kerim'i bozmak için, İslam ümmetini Kur'an-ı Kerim'den uzaklaştırmak için e, yazı, o hiç olamaz. İşari mutasavvuf, tasavvuf erbabı falan diyecek. Bahsetmiyor. Batıni tevil. Tevilden bahsetmiyoruz. Tefsirden bahsediyoruz. Lugavi tefsir, dil bilimi, Arap dili, belagatı incelikleri, ondan da bahsedilmiyor. Dördüncü sorumuz rivayet, e, rivayet tefsiri bağlamında bu kaynaklardan rey ve içtihatla yer verilmişse dirayet, rey ve içtihat. Bu cümle beni rey ve içtihat cümlesi dirayete götürecek zaten. Kur'an-ı Kerim'in ağırlıklı olarak Hazreti Muhammed'den sallallahu aleyhi ve sellem, sahabeden ve tabiundan nakledilen sözlerle açıklandığı tefsirler rivayet tefsiri olarak tanımlanır. Tanımını vermiş. Ne dedim derste? Bize tanım verirler, isim ve eser sorarlar. Hangisi bu tanıma uygun düşen bir tefsirdir? Rivayet tefsirini soruyor. Razi Mefatihul Gayb dirayettir. Beyzavi Envaru Tenzil dirayettir. Nesefi Medarekü Tenzil dirayettir. İmam Maturidi Tevilatül Kur'an dirayetin ilk örneğidir. Suyuti Eddurul Mensur bir yukarıdaki tanımla birebir uyumlu rivayet tefsiri olarak karşımıza çıkar. Taberi'nin Camiül Beyan adlı eseri ile ilgili olarak ben ne bilmem gerekiyor? Kıraat farklılıklarına yer verilmiştir. Doğrudur üstadım.
İsrailiyattan uzak durmuştur diyemeyiz. İsraili haberler var. Arap şiirinden istifade etmiştir. Çünkü Taberi Camiül Beyan'da Arap şiirinin en nadide örneklerinden bize e, sunumlar yapmıştır. Fıkhi tahlillerde bulunmuştur diyor. Altıncı soruda değerli arkadaşlar, evet bir, üç ve dört fıkhi tahlillerde bulunmuş olması, hocam rivayet tefsiri ile dirayet tefsirinde daha çok karşımıza dirayette de çıksa da fıkhi tahliller rivayette de e, Taberi'nin Camiül Beyanı'nda olduğu gibi var. Sorumuzun doğru cevabı bir, üç ve dört, yani C şıkkı. Biyografi kitapları, kıraat, hadis, tarih gibi ilimlerde otorite kabul edildiğimi ve fıkıhta müçtehit seviyesinde olduğumu yazmaktadır. Tarihül Ümem vel Mülük adlı tarih kitabımın yanı sıra oldukça hacimli bir tefsir kitabım vardır. Camiül Beyan adlı bu eserimde tefsirini yaptığım ayetlerle ilgili sahabe ve tabiundan gelen rivayetleri senetlerini belirtmek suretiyle naklettikten sonra bu görüşler içerisinde doğruya en yakın olan şudur diye söze girer ve ayetin tefsiriyle ilgili kendi tercihimi belirttim, belirtirim. Canlandırma yapılarak görüşlerinden bahsedilen müfessir kim arkadaşlar? E tabii ki de Taberi. Camiül Beyan. Ne dedim derste? Arkadaşlar isim soruyorsa eseri muhakkak verecek. Eser soruyorsa isimden muhakkak bahsedecek. Evet. Rivayete dayalı müfessirler, tefsirlerde müfessirler kendi görüş ve kanaatlerinden ziyade Hazreti Peygamber'in, sahabenin, tabiinin ve daha sonraki selef alimlerin görüşlerine yer vermişlerdir. Rivayet tefsirini soruyor. Envarut Tenzil Beyzavi, neydir Beyzavi? Dirayet. Cami'ül Beyan, Taberi, rivayet. Medarikü Tenzil, Nesefi, Maturidi, Hanifi çizgisinde. İrşad-ı Aklü Selim, Ebu Suud Efendi, ikinci İmam-ı Azam. Dirayetin en önde gelen müfessir. Keşşaf, Zemahşeri, dirayet. Sekizinci sorumuzun doğru cevabı tabii ki de Taberi. İslam alimleri arasında dirayetle ilgili ilk tefsirlerden birini yazan, yaşadığı dönemde fikir anlamında ehli sünnet çizgisine cevap veren, tefsir ve tevil ayrımıyla sonraki müfessirleri etkileyen Tevilat-ı Kur'an, Kitab-ı Tevhid kimin arkadaşlar bunlar? E tabii ki de dokuzuncu sorumuz Maturidi. Ebu Mansur el-Maturidi'nin Tevilat-ı Kur'an adlı eseriyle ilgili olarak dirayet türü tefsirler arasında yer alır. onuncu sorumuz doğru mu? Tabii ki de. Sadece ahkam ayetlerini tefsir etmiştir derste bahsettim. Evet. Gaybi konularda mecazi anlatımlara yer verir diyor. Hayır. Sorumuzun doğru cevabı on D şıkkı.